Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Şu deli gibi sıcaklarda yani açıp bu yayını izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Yani burada hakikaten Türkiye'de, dünyada, ekonomide, sosyal hayatta neler oluyor bir tablo çizmeye çalışıyoruz size. Ben ve benim gibi bağımsız yayıncılıkla uğraşan meslektaşlar. Şimdi önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu belki hani çok iç politikayla ilgili değil ama bir şekilde etkileyecek ekonomiyi. Fakat gerçekten dünya çapında çok önemli olaylar oluyor. Bakın, Rusya'nın Ukrayna savaşını tahmin edemiyordu kimse. Bu şekilde çıkacağını tahmin edemiyordu kimse. Afrika patlamış durumda. Afrika patlamış durumda. Batı Afrika ülkesi Nijer'de bir darbe oldu geçenlerde. Abdurrahman Tchiani Muhammed Bazum'u devirdi. Peki yani Afrika'da darbe olması çok hani vakaya adiye. Ne özelliği var bunun diyorsunuz? Ortalık feci karıştı. Çünkü Fransa, bu ECOWAS diye bir örgüt var. Batı Avrupa Ekonomik Birliği. Bunun arkasındaki güç Fransa. Zaten o bölge, Batı Afrika, Sahra bölgesi Fransa'nın eski sömürgelerinden oluşuyor hep. Şimdi buna dedi ki işte biz müdahale ederiz, askeri müdahale ederiz. Nijer'e süre verdi, ben de müdahale ederim diye. Nijerya, Batı Afrika ülkesi, o da büyük bir ülke Nijerya. Nijerya Cumhurbaşkanı asker göndermek istedi darbecilere karşı Nijer'e. Fakat Senato bunu reddetti. Nijerya Senatosu hayır biz göndermeyelim dedi. Bu Fransa'yı çok zor durumda bıraktı. Bakın ben bu yayında Batı, Doğu, Çin, Rusya ki onlar da tamamen oyunun içinde demeyeceğim. Çünkü Batı diye bir şeyden burada söz edemiyoruz. Münhasıran Fransa'dan söz ediyoruz. Fakat hani Batı sömürgeciliği, Avrupa sömürgeciliği diye bir şeyin artık can çekiştiğinden söz edebiliriz. O ayrı bir şey. Şimdi Nijerya asker göndermeyi reddetti. Ne yapacak? Fransa müdahale mi edecek Nijer'e? Çünkü diğer komşu ülkeleri de yeni yönetimi desteklediklerini açıkladılar. Çok garip bir durum var. Yani burada hani darbe yönetimini destekliyorlar diyeceksiniz. Hepsi de darbe yönetimi zaten. Hepsi darbeyle iş başına gelmiş yerler. Fakat tabii buralarda Türkiye'nin askeri bağlantıları var. Türkiye'nin önemli ticari çıkarları var. Yani Afrika'da üssü olan, yani askeri birlik barındırdığı Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkeler Libya, Somali, Mali, Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti. Nijer'le de anlaşma var. Yani Nijer'le de askeri işbirliği anlaşması var Türkiye'nin. Şimdi o ne olacak filan diye. Peki Nijerya Cumhurbaşkanı niye Fransa'nın istediğini bu kadar yerine getirdi? Şimdi orada iş Türkiye'nin de içinde bulunduğu, Rusya'nın da, Çin'in de, efendime söyleyeyim Ukrayna tahıl anlaşmasının da içinde bulunduğu daha büyük resme geçiyor. Bir proje var. Bu Fransa'nın projesi. Nijerya Batı Afrika'nın en güneyinde yer alıyor. Oradan Sahra Çölü'nde aşacak şekilde kuzeye, Afrika'ya, Cezayir üzerinden bir boru hattı, doğal gaz boru hattı döşemek istiyor. O boru hattı Nijer'den geçiyor. Şimdi bu bütün Fransa'nın programını bozuyor. Bütün planlarını bozuyor. Sadece o da değil. Şimdi Nijer bizim çok bilmediğimiz bir ülke. Belki Türkiye'de çok tanınmayan bir ülke. Ama dünyanın arkadaşlar 7. büyük uranyum üreticisi. Bu da Fransa için önemli. Neden önemli? Mesela bütün Avrupa işte bu Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda doğalgaz kısıntısı nedeniyle sıkıntılı günler yaşadı, fiyatlar arttı, protestolar oldu filan. Bir tek Fransa bundan etkilenmedi. Neden? Çünkü Fransa elektrik enerjisinin %70 civarındaki bir bölümünü nükleer enerjiden sağlıyor. Uranyum nereden geliyor? İşte Afrika ülkelerinden, çoğunlukla da Nijer'den geliyor. Yani birden fazla alanda böyle bir sıkışma var. Şimdi buradan bir şeye atlıyoruz. Bir başka alana atlıyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Antony Blinken, Amerikan Dışişleri Bakanı ile bir görüşme yaptı. Neden? Efendim bu Ukrayna ile tahıl meselesi. Biliyorsunuz Rusya dedi ki benim koşullarım yerine getirilmediği ölçüde benim de tahıl ve gübre ihracına izin vermediğiniz sürece ben de Ukrayna ile anlaşmayı iptal ediyorum dedi. Bunu biliyoruz. Bunu zaten duyurduk. 17 Temmuz'da sondu. Şimdi bu vaziyette duruyoruz şimdi. Neden Amerika ile bu görüşme önemli? Çünkü Amerika diyor ki arkadaş sen yaparsın bunu. Amerikan Yaptırım Komitesi'nin başındaki şahıs dedi ki bu işi biz ancak Türkiye üzerinden çözebiliriz. Fransa orada da devrede. Fransa diyor ki Türkiye üzerinden gelmesin. Bu Türkiye'nin önemini artırıyor. Biz şey yapalım, işte nehir gemileriyle Ukrayna'dan gelsin, işte Romanya'dan Tuna Nehri'ne girsin. Oradan nehir şeyleriyle Hırvatistan'a getirelim. Oradan alalım Adriyatik Denizi'ne falan diye. Hani olmayacak işler, olmayacak işler. Ondan sonra Amerika sonunda tavrını koydu. Dedi ki ya bu işi çözerse Türkiye çözer. Erdoğan'la Putin'in şahsi ilişkileri burada rol oynar. Şimdi burada biz biraz şeye takıldık. İşte Putin gelecek mi gelmeyecek mi? Ya Putin dışarı çıkmıyor, hiçbir ülkeye gitmiyor, savaş halinde. Hele ki bir NATO üyesi ülkeye ne kadar da güveniyor olsa Erdoğan'a gelmek istemiyor başka nedenlerle. Hani ülkesini de bırakmak istemiyor. Biliyorsunuz bu Wagner ayaklanması falan oldu değil mi? Moskova'ya yürüdüler. Bunları şey yaptık işte, Wagner diye bir paralı asker ordusu vardı. Ya ülkeden ayrılmak istemiyor. Ya bizimkiler birazcık bunu bir gurur meselesi yaptılar. Yani bunu da yapan <laughs> hani ne Bay Kemal ne muhalefet ne muhalif basın filan, kendi kendilerine. Putin gelecek, ne zaman gelecek, şu zaman gelecek efendim, Telefonla görüştüler, kesin geliyor. Ondan sonra oradan Moskova'dan açıklama yapıyorlar. Ya daha bir şey kesinleşmiş değil falan diye. Sanki çok önemli Putin'in gelmesi. Demek ki Erdoğan için bunun bir sembolik önemi var. Bence yok. Bence böyle bir şey, yani bunun bir önemi yok. Kendi kendilerine biraz hükümet kanadı şey yapıyor bunu. Yani olmayan bir şeyi sorun haline getirdiler kamuoyunda. Yoksa diplomasi cephesinde böyle bir gerçek sorun bulunmuyor. Her neyse, şimdi Türkiye Rusya ile tahıl meselesini, Ukrayna tahıl meselesini çözdüğü anda diplomatik alanda bir el kazanacak. Yani eli yükselecek. Daha güçlenecek, öyle diyelim. Öyle diyelim. Fakat bu Afrika işlerinde etkileyecek. Bakın Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi bir Afrika turuna çıktı. Nijerya'ya da uğradı o Afrika turu içinde. Oradan aslında Türkiye'ye gelme planı vardı. Fakat planlar öne alındı. Afrika turundan hemen sonra Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldi. İşte hem Dışişleri Bakanı Fidan'la hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüler. Hani Nijer darbesi de tam o gün oldu. Bunun bir hani o böyle bir bağlantı kuruyor filan değilim. Yani bazı şeyler tesadüf. Fakat nasıl hızlandığını, diplomatik gelişmelerin, güvenlik gelişmelerin nasıl hızlandığını göstermek için bu örneği verdim. Şimdi Çin Afrika'da bir güç. Amerika Afrika'da bir güç, Fransa Afrika'da bir güç, Türkiye Afrika'da bir güç. Yani Türkiye'nin son yıllarda, son 10 yılda filan bakın size askeri birlik bulundurduğumuz ülkeleri saydım az önce, değil mi? Libya, Somali, Mali, Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti ve hani Nijer'de o aşamada. O aşamada. Orta Doğu'ya geldiğimizde hani Lübnan'da var, Katar'da var. Katar'da üssü var Türkiye'nin. Ayrıca üssü var filan. Yani neyse. Şimdi tek tek hepsini saymayalım. Fakat burada dediğim gibi Türkiye safını nerede belirleyecek derken yani Çin ve Rusya tarafında mı yoksa Batı tarafında mı diyemiyoruz. Çünkü Amerika'nın tutumunu gördük. İtalya var. Avrupa Birliği ülkesi İtalya. İtalya Fransa'ya neredeyse hani savaş açmadığı kaldı. Bu Afrika kavgası yüzünden savaş açmadığı kaldı. 2019'da eski hükümetin, şimdiki Meloni hükümetinin değil, ondan önceki hükümetin Dışişleri Bakanı ya bu Fransa Afrika'yı sömürmeseydi bu kadar zengin olmayacaktı, onlara borçlular filan dedi. O zaman ortalık karıştı. Şimdi ise Başbakan Giorgia Meloni çıktı televizyona, bir de elinde böyle hani şey gösterdi, böyle bir para birimi gösterdi şöyle filan diye. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz dedi. Bunu dedi, bu dedi bir CFA frangı dedi. Ne demek o? Efendim İtalya'nın deşifre ettiğine göre 14 fakir Afrika ülkesi için Fransa özel bir frank basmış. Afrika frangı.
Ve bu anlaşma karşılığında diyelim Burkina Faso bir şey üretiyor. Ne üretiyorsa %50'sine el koyuyor. Fransa hala bugün güya sömürgecilik bitti diyoruz. Tamam. Yani bu kadar, yani hani Batı diyebileceğimiz bir şey yok. Avrupa Birliği içinde dahi büyük bir şey var. Çünkü Avrupa'nın Afrika ile ilgili bir başka derdi var. Ne o? Birden fazla. Bir göç. Bir göç. Yani sadece Türkiye üzerinden giden göç dalgası yok Avrupa'ya. Aynı zamanda İtalya üzerinden, İspanya üzerinden, Fransa'nın biraz daha arası açık şeyde, yani Akdeniz'in daha Fransa, Avrupa anakarasıyla Afrika arası açık. Oysa İspanya ve İtalya'da hani biri Malta ve Sicilya üzerinden, Tunus üzerinden, biri de hani Fas, İspanya rotasıyla yollar var. Yani bunu istemiyor Avrupalılar. O yüzden Avrupa'nın çoğunluğu diyor ki arkadaş, madem bu Afrikalılar kendi ülkelerindeki baskıdan, zulümden, ekonomik sıkıntıdan şikayet ediyor, o zaman biz oraları kalkındıralım. Hani bu biraz Ecevit'in geçmişteki köy kent projesine benziyor. Biz oraları kalkındıralım madem oralar kendi kendilerini yönetsinler, biz artık karışmayalım onların işlerine. Ekonomik kalkınmalarına yardım edelim ki orada kalsınlar, gelmesinler. Mantıklı mı? Bir mantığı var, evet. Bunu kabul ederiz. Ama ortada birbirine çok bağlantılı şeyler olmaya başladı. Mesela şimdi Çin Dışişleri Bakanı'nın geldiğinden söz etmiştik. Şimdi orada Çin aslında Türkiye'ye yatırım yapmak istiyor. Fakat Çin'in çok katı olduğu bir durum var. O da Uygur Türklerinin durumu. Şimdi insan hakları sorunu yoktur Uygur'da diyorlar. Yani biliyorsunuz, yani dünyada zaten bütün şeyler kendi ülkelerindeki değil başka ülkelerindeki insan hakları ihlallerini görürler. Böyle bir şey yoktur diyorlar. Çok ya arkadaş, yoksa bu kadar insan nereye kaçıyor, değil mi? Yani nereye kaçıyor? Şimdi aynı şekilde mesela Türkiye'ye işte Schengen vizesi verilmiyor. Çünkü akın akın oraya işte Erasmus şeyiyle gidiyor. Orada bir kendine hayat kuracak genç çocuk filan. Yani şey değil yani, bu tür şeyler var. Dünyanın yeni sorunları bunlar. Dünyanın yeni sorunları bunlar. Bunlarla yaşamak zorundayız. Yok sayamayız. Dünyanın yeni sorunları. Dolayısıyla işte bir Afrika ülkesindeki bir darbe Türkiye'nin dış politikasına yeni imkanlar sağlıyor. O imkanlardan yararlanılabilecek mi? Şimdi bu yararlanmak sadece şey işi değil ki. Sadece iyi diplomasi, fırsatları iyi değerlendirme, müttefiklerini doğru seçme işi çok önemli. Ama bir de işin para boyutu var. Yani Türkiye bir ekonomik kriz içinde, bir yandan dış kaynak arayışında. Ha bunları hepsini bir arada bütünlüklü bir şekilde ele alırsak ne ala. Alırsak ne ala. Türkiye'nin hani siyaseten daha itibarlı bir konuma gelmesi ekonomik itibarını da olumlu etkileyecektir. Bu çok açık görülüyor. Ama Şu anda hem kuzeyimizde Rusya-Ukrayna savaşında, hem Afrika'da Nijer savaşında, ne bileyim Libya'da, Kafkaslar'da, mesela Antony Blinken Amerikan Dışişleri Bakanı ile Hakan Fidan'ın görüşmesinde Kafkaslar'da konuşulmuş. Azerbaycan, Ermenistan tekrar böyle bir geriliyor. Ama geren Ermenistan hükümetinden çok diaspora. Hani hatırlayacaksınız bu Disney Plus şeyinde Atatürk filminin işte gösteriminin iptal edilmesinde bu olayda. Hatırlayacaksınız oradaki Amerika'daki bir diaspora örgütü. Amerika'daki Ermeni Milli Komitesi rol oynamış. Onlar zaten Türkiye'nin F-16 satışına da, Türkiye'ye Amerika'nın F-16 satışına da karşı. O konuda Yunanistan lobisiyle kongrede işbirliği yapıyorlar. Çetrefil işler ama hepsi birbirine bağlı. Artık hiçbir şey birbirinden ayıramıyoruz. Bakın şu olayda, şu Afrika olayında mesela Doğu Batı, Rusya Batı falan böyle bir şey de diyemiyoruz. Çünkü iki komşu Avrupa Birliği'nin iki direkt ülkesi, yani hani taşıyıcı ülkesi İtalya ve Fransa birbirine girmiş durumda bu konuda. Yani Amerika ya tamam sonunda kabul etti ki Türkiye'siz çözülemiyor Rusya Ukrayna tahıl meselesi. Şimdi bütün bunlar bağlantılı. Burada yeni fırsatlar var. Bu yeni fırsatların çok iyi değerlendirilmesi lazım. Ama burada artık ideolojik şeyler, efendim ben buna inanıyorum. İşte faiz şey olduğu için, yüksek olduğu için enflasyon da yüksek filan. Yani bu tür ideolojiden kaynaklanan ısrarlardan kaçınmak lazım. Hani şeyde Mehmet Şimşek'in gelişi filan bunun işareti midir bilmiyorum. Şimdiden AK Parti içinden bazıları ya işte bunlar geçici, biz yine işimize bakarız filan diye şey yapıyorlar. Bunlar neyse şimdi onu bir ayrı konuda işleriz. Fakat bugün size böyle bir dış politika tablosu çizmek istedim ve işlerin birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu dilim döndüğünce size anlatmak istedim. Önemli gelişmeler var önümüzdeki haftalarda. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.